Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Günün dördüncü videosu. Bugün itibariyle bundan öncesinde üç video yayınlamıştık. Birinci videoda Türkiye'nin Tayvan'a torpido satacağını fakat Çin'in baskısıyla bu satışın iptal edildiği haberini servis etmiş. İkinci videoda İran'la Venezuela arasındaki görüşmeler, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki görüşmelerden bahsetmiştik. Yine üçüncü videoda da Tayfun füzesinden atış geldiğini ve KAAN'ın uçuş kokpitinden çeşitli görüntüleri yayınlamıştık. Yeni gelişmeler var. Dördüncü videomuzda yine Çin'le ilgili bir haberle başlayalım. Ülkemiz bir Doğu Türkistanlıyı Kazakistan'a iade edecek. Buna ilişkin bir karar alınmış durumda. Dolayısıyla bir kampanya başlatıldı. Ata yurdumuz Doğu Türkistan'dan Kazakistan'a sığınan ancak Kazakistan tarafından sığınma başvurusu kabul edilmediği için Türkiye'ye sığınan kardeşimizin ülkeye alınmadığı ifade ediliyor. İkinci Boraltan faciasını yaşatmayın değerlendirmesi yapılıyor. Burada yetkili şu açıklamayı yapmış. Kazakistanlı, Kazakistan iktidarı Çin'e bağımlı olduğu için Çin'le yapılan her iki ülke vatandaşları arasında bilgi paylaşımı anlaşmasından dolayı bu kardeşimizin Çin'e iade edilmesi çok yüksek ihtimal. Bilindiği gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Çin'e bağımlı durumda ki en kibar ifadeyle bunu kullanıyoruz. Kukla kelimesini kullananlar da oluyor fakat biz burada bağımlı ifadesini kullanalım. Dolayısıyla genellikle Kazakistan'ın hiçbir Doğu Türkistan Türk'üne sahip çıkmadığı gibi bu kardeşimiz ülkeye almadığı, daha sonrasında son çare olarak kendisinin Türkiye'ye geldiği ifade edilirken Türkiye'de bu talebi kabul etmemiş durumda. Dolayısıyla yetkililer karar değiştirmezse kendisi Kazakistan'a, oradan da Çin'e geri yollanacak. Hafter tarafındaki Bingazi'ye gidiyoruz. Libya'nın doğusunda darbeci Hafter'in işgalindeki Bingazi kentinde Türk İhraç Ürünleri Fuarı bugün itibariyle başlamış durumda. Türkiye'den otuz sekiz firmanın katıldığı fuarın açılış törenine Türkiye'nin Trablus Büyükelçisi Kenan Yılmaz da katılıyor. Daha öncesinde Hafter'in çeşitli fuarlardan, kitap fuarından sanayi fuarına kadar çeşitli fuarları tek tek ziyaret ettiği haberini servis etmiştik. Muhtemelen bu fuarı ziyaret etmeyecektir ama olası bir geri adımda bir sürpriz ziyaret olursa bu haberi de sizlere aktarırız. Yine bilindiği gibi Mısır'la Irak arasında görüşmeler yapılmıştı. Irak'la Mısır arasında on bir mutabakat zaptının imzalandığı belirtiliyor. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, Mısırlı mevkidaşı Mısır Başbakanı Medbuli ile basın toplantısında konuşuyor. Ekonomik, ticari ve yatırım alanında çok sayıda anlaşmanın imzalandığı ifade edilmiş. Yine Sisi ile görüşme yaptığını da hatırlatalım. Ukraynalı Berge Panzer üç ve Zaporojye bölgesinde Leopard iki A altı tanklarını görmektesiniz. Bir önceki videomuzda Rusya'nın Leopard tankını ele geçirdiği görüntüleri paylaşmıştık. Daha fazla tank bölgeye sevk ediliyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi tüm kurumlarıyla Türkiye'ye saldırmaya devam ederken Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nde Başpiskopos konuşuyor. Türkiye'yi işgalci olarak değerlendirirken Türkiye'nin değişmez tek amacının bütün Kıbrıs adasını ele geçirmek olduğu iftirasında bulunuyor.
Özbekistan'da ordu oyunları noktalanmış durumda. Özbekistan Müdafaa Vezirliği yani Savunma Bakanlığı tarafından görüntüler paylaşılırken ordu oyunlarını Özbekistan'ın kazandığını not düşelim. Ödül töreni düzenleniyor. Özbekistan Türk'ü askerler birinci olurken Rusya'nın ikinci olduğunu, Kazakistan'ın ise üçüncü olduğunu ifade edelim. Dolayısıyla ödül töreninden çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Geçen günlerde de Özbekistan ordusu Azerbaycan, Katar, Pakistan ve ülkemizden askerlerin katıldığı bir sniper yarışmasına katılmış ve ikinci olarak ödül almıştı.
Yakuniy natijalarga ko'ra, Qozog'iston Respublikasi kursantlari jamoasi uchinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Ikkinchi pog'ona esa Rossiya Federatsiyasining kursantlari jamoasiga nasib etdi. Vatanimiz sharafini munosib himoya qilgan O'zbekiston kursantlari jamoasi musobaqaning mutlaq g'olibi deya e'tirof etildi. G'olib va sovrindorlarga medal, diplom hamda kuboklar tantanali suratda topshirildi.
Yine Ukrayna'ya gidiyoruz. Ukrayna'nın Dnipropetrovsk bölgesi Askeri İdare Başkanı Sergey Lisak konuşuyor. Rusya'nın Kiev Rog şehrinde apartmanı vurması sonrasında altı kişinin öldüğü duyuruldu. Füze isabet eden bina ve yerleşim yerlerinde hasar görüntülenirken ilginç bir fotoğrafı görmektesiniz. Fotoğraf Moskova'dan servis edilmiş durumda. Yine dostlar, Tiflis'te bir yetkili şu açıklamayı yapmıştı. Gürcistan olmadan Ukrayna olmaz. Bunun tersi de geçerlidir şeklinde Ukrayna'ya destek mesajını vermişti. Fakat Gürcistanlı Alex Mikaşvili şu açıklamayı yapıyor. Katılmıyorum. Kendisine şunu söylüyorum. Güney Osatya bölgesinde Tiflis'e çok yakın konumlanmış Rus kuvvetleri var. Tiflis şehir merkezine anında ulaşabilecek füzeler var. Aptallar, hangi gelecekten bahsediyorsunuz şeklinde Gürcistan'ın tarafsız kalması gerektiği yönünde tepki gösteriyor. Cihat Yaycı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından kabul ediliyor. Kabul esnasında Mavi Vatan ve bölgesel konularda görüş alışverişinde bulunulurken Cihat Yaycı Ersin Tatar'a İstanbul Üniversitesi yayını olan Mavi Vatan, Bir Harita Bir Doktrin kitabını, yine Türkiye'nin denizlerdeki Misak-ı Milli eserini takdim etmiş durumda. Diğer haber, Venezuela ile İran arasında görüşmeler yapıldığını söylemiştik. Çok sayıda videoya ulaşmış durumdayız. Venezuela kaynakları şu haberi paylaşıyor. İran Savunma Bakanı an itibariyle İran'ın Venezuela'da dahil olmak üzere uluslararası güvenliğe katkıda bulunan her ülkeye askeri teçhizat sağlayacağına dair güvence vermiş durumda. Kısacası bir askeri teçhizat anlaşması imzalandı. Uzun menzilli füzeler de dahil olmak üzere İran'la Venezuela arasında Caracas'ta bugün on üç Haziran'da anlaşma imzalandığı belirtiliyor. Yine ülkemizden de çok sıklıkla bildiğiniz bazı markaları görmektesiniz. İsimlerini okumayacağız. İskandinav ülkeleri ürünlerini Rusya'da satmaya devam eden Mondelez'i boykot etme kararı almış durumda. Dolayısıyla günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Yine Çin'in yaptığı yerli U F O'yu görmektesiniz. Çin'in Shenzhen kentine iniş gerçekleştiriyor.
Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Rusya'nın Belarus'a konuşlandıracağı taktik nükleer silahları kendisinin talep ettiğini iddia ederken bu tür silahlara sahip bir ülkeyle hemen hemen hiç kimse savaşmak istemez açıklamasını yapıyor. Bunlar caydırıcılık silahlarıdır. Belta Haber Ajansı'na göre Lukashenko, Minsk bölgesine yaptığı ziyaret sırasında on bir ila on iki Temmuz'da Litvanya'da yapılacak NATO zirvesi için Rusya'nın Belarus'a taktik nükleer silahlar konuşlandıracağı bilgisini ve bu silahların kullanım koşullarına ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtlıyor. Dediğimiz gibi daha öncesinde aslında Putin'in kararıyla böyle bir hamle gelse de Lukashenko bunu kendisinin istediğini ifade ediyor. Bu arada dostlar, on üç Haziran'da bir kez daha Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşinin Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan'dan ayrılmadan önce yemekte buluştuğu ifade ediliyor. Dün akşam da buluşmuşlardı. Bu görüntülerin dün akşama ait değil bugüne ait olduğunu hatırlatalım. Daha sonrasında ise Erdoğan'ın çalışma ziyaretini tamamladığı ve ülkeden ayrıldığı belirtiliyor. Biz zaten kendisinin açıklamalarını bir önceki videomuzda servis etmiştik. Yine bugün itibariyle Ermenilerin yasa dışı nakliyelerini görmektesiniz. Yine sözde Rus barış gücü eşliğinde bu sevkiyatların yapıldığına yönelik Azerbaycan devlet medyası Azertak'ta çeşitli görüntüler paylaşılmış. Sözde Rus barış gücü bu bölgede bir kez daha Ermenistan'a silah taşımaya devam ediyor. Evet değerli izleyiciler, günün son videosu da bu şekildeydi. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Prezident İlham Əliyev və birinci xanım Mehriban Əliyeva Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyip Ərdoğan və birinci xanım Əminə Ərdoğan ilə birgə işçi nahar ediblər.